Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Milliyetçi Türkiye, artık yeni adıyla Turan Devleti serimizin yepyeni bölümüyle daha karşınızdayım dostlar. Bildiğiniz üzere geçen bölümde Turan'ı formladık ve içimizdeki küçük devletleri yok etmek adına Moğolistan'ı, Bosna Hersek'i, Sırbistan'ı, Mısır'ı, Yunanistan'ı, Romanya'yı, Ukrayna'yı, Suriye'yi, Lübnan'ı, Ürdün'ü vesaire vesaire anneksledik dostlar ve artık 10. bölüm itibariyle bu büyüklüğe ulaştık. Peki bu bölümde hedefimiz kim olacak dostlar? Bu bölümde hedefimiz Suudi Arabistan, bir diğer adıyla Suudi Amerika olacak dostlar. 291 bin askerimiz var şu anda İstanbul'da. Öncelikle Suudi Arabistan'a bir ultimatum talebi göndereceğiz tabii ki de. Vasallaştırmak isteyeceğiz önce. Çünkü eyalet taleplerini büyük bir ihtimalle kabul etmeyeceklerdir. Önce vasallaştırmak isteyeceğiz dostlar, tamam mı? Vasallaştırdıktan sonra da zaten belli bir süre sonra biliyorsunuz anneksleyebiliyoruz. Önce vasallaştırma talep edeceğiz. Kabul edildi. Şimdi bekleyeceğiz dostlar şeyin bitmesini, sürenin bitmesini. 26 turluk bir süre var. O süre bittikten sonra da yavaştan Suudi Arabistan Devleti'nde anneksleyeceğiz dostlar. Evet, şimdi bir tane teknoloji puanımızı verdik hemen. Gayet güzel. Önce bu kim lan? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İşte bu sıkıntılı bir durum abi biraz. Bu biraz sıkıntılı bir durum. Büyük bir ihtimalle barış antlaşması da kabul etmeyeceklerdir. Sıkıntılı bir durum. Almanya'nın bana savaş ilan etmesi. Hani kabul etmezse de buradaki direkt ben 291 bin askerimi oraya gönderirim abi. Sıkıntı yok. Şimdi bak şuraya hemencik bir yolluyorsun, tamam mı? 10.000 buraya gider. 10.000 buraya gitsin. 10.000 buraya gitsin. Sıkıntılı bir duruma girdik abi birazcık. Almanya'nın savaşı ilan etmesini beklemiyordum ben. 10.000 buraya gider. 10.000 buraya. Birazcık şöyle geriye bir set çekeceğiz dostlar. 10.000 buraya. 10.000 buraya gelsin. 10.000 abi, 10.000. 10.000. 10.000 lan 10.000. Heh, 10.000 buraya. 10.000 buraya gelsin. 10.000 buraya gelir. Bayağı bir askerimiz varmış abi yalnız. Bitmiyor. 10.000 10.000 diziyoruz. Bitmiyor. 10.000. 10.000. 10.000. 10.000 buraya. O zaman ön cepheye de şöyle bir 20 biner bir asker dizelim bakalım. 20.000 buraya gelir. 20.000 buraya gelsin. 20.000 buraya gelsin. Başka neresi kaldı? Şuraya da gelsin 20.000. 20.000 de şuraya gelsin. Başka şöyle yukarıya doğru da bir 20.000 yolla. Bir de şuraya 30.000 yollarsan tamam abi. Evet, barış teklifi kabul edildi ama askerlerim gitsin. Oralarda beklesinler. Yani Almanya Savaşı'na her türlü hazırlıklı olalım dostlar. Evet, bayağı güzel bir ordu dizdik yalnız şu anda oraya. Gayet güzel. Almanya Savaşı'na hazırlıklı olacağız dostlar. Çünkü Almanya ile büyük bir ihtimalle savaşacağız. Ve sağlam bir savaş olacak bu. Sert bir savaş olacak. Almanya şu anda sadece İsviçre ile savaşta ve İsviçre büyük bir ihtimalle Almanya'yı zorlamayacaktır. Angela Merkel ablamızın önderliğindeki Almanya devleti, Almanya Reich'ı bir diğer adıyla. Çünkü adamlar bildiğin Reich'ı kurmuşlar yani. Neyse.
Bizim şu anda hedefimiz tabii ki de Suudi Arabistan. Ultimatom göndereceğiz ve onları ilhak edeceğiz. 9 tur kalmış. Bitiyor abi, az kaldı. Ha gayret. 5 tur, 4 tur, 3 tur, 2 tur, 1 tur bitti. Değil mi? Bitti. Aynen. İlhak talebi ve tabii ki de kabul edildi dostlar. Suudi Arabistan devletinde ilhak etmiş bulunuyoruz. Turan Devleti olarak eyaletlerimizin sayısını 875'e çıkardık. Şu anda dünyadaki eyaletlerin %27'si Turan Devleti'nin kontrolü altında. Bu 875 eyaletin 578'i Avrupa'da, 235'i, özür dilerim, 578'i Asya'da, 235'i Avrupa'da, 62'si ise Afrika'da bulunuyor dostlar. Gerçekten büyük bir devlet haline geldik artık Turan Devleti olarak. Bu arada Çin'de Hindistan'ı bitiriyor. Neyse biz kendi yolumuza bakalım abi. Bizim sırada kim var hedef olarak? Sırada kim var artık bence yavaştan dostlar. Hedefimiz Almanya olabilir. Değil mi? Artık yavaştan hedefimiz Almanya olabilir bence. Buralardaki asimilasyonlar zaten bitmiş. Gayet güzel. Hemen şimdi bunları sınırlara dizeceğiz, tamam mı? Bak. Şöyle 20.000 buraya gitsin. 20.000 buraya gelsin. 20.000 buraya. 20.000 buraya. 20.000 buraya gelir. 20.000 şuraya gelsin. 31.000 buraya gelsin. Geridekileri de şöyle 10.000 10.000 dizeceğiz bakalım. 10.000, 10.000, 10.000 buraya, 10.000 buraya, 10.000 buraya, 10.000 buraya, 10.000 buraya, 10.000 şuraya. Yok lan tamam orada daha... Ha tamam varmış, tamam pardon, devam et. 10.000 oraya. O zaman arada abi Slovakya'yı da arada bir kaynatırız. Slovakya'yı da alırız. Sıkıntı çıkmadan. Siz nereye gideceksiniz abi? Siz de nereye gidin biliyor musunuz? Siz de şuralara doğru gidin birazcık daha. 3 tane kalmış zaten ordumuz. Sen de şuraya git abi. Aynen öyle. Tamam. Dizilsin bakalım bir ordularımız. Evet, Kuveyt. Yani boyundan büyük işlere kalkışıyorsun abicim. Yapma öyle şeyler. Ver bakayım o eyaletleri bana. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Bir daha öyle şeylere kalkışma abi. Maldivler mi lan bu? Kim bu? Kim Maldivler? Tamam, Maldivler bile bana savaş ilan etmiş abi. Ha, neylerine güvendiklerini biz zaten bilmiyoruz da. Neyse. Devam edelim bakalım. Şimdi evet, askerlerimiz dizildi dostlar Alman sınırlarına. Artık Almanya Savaşı'na her şeyimizle hazır olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz dostlar. Sadece birazcık daha bir asker basımı bence gerekiyor. O yüzden bir tık daha asker basacağız dostlar bu bölgelerde. Çok fazla olmasa da hani biraz daha basacağız. Çünkü bu kadar asker büyük bir ihtimalle yetmeyecektir Almanya devletine. Güçlü bir ülke bu sefer karşımızdaki ülke. Bas abi orduları bas. Para zaten bol bitmiyor. Bas gitsin orduları. Araştırmaya verdiğim parayı kes. Teknoloji puanlarını dağıt. Evet, yönetim, ordu bakımı, araştırma 3'e de şu anda fullenmiş durumda. İlk defa bir seride sanırım bu kadar ilerledik dostlar. Yani seriyi bitirmedik, bu kadar ilerledik sanırım ilk defa bir seride.
Hemen her yerde ordularımızı bir basalım bakalım. Az olan yerlerde 10.000 olan yerler var. Hatta zaten çoğu 10.000. Onlar da ordularımızı basalım. Tamam mı? Şurası mesela özellikle. Çok az asker vardı burada. Evet, orayı da 20.000'e tamamladık. 10.000 olan başka eyaletler burası varmış abi. Bas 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 bas. Orayı da 20.000'e tamamlayalım. Tamamladık. Burayı da tamamla. Bir kez daha bas. Gayet güzel. Burayı da tamamlayalım. Bir kez daha. Bir kez daha. Ha gayret, bir kez daha. Tamam abi. Hepsini 20.000'e tamamladık gibi. Sadece burası kaldı. Bir de bu kaldı. Onları da tamamlayalım. Hepsinde en az 20.000 asker bulunsun istiyorum abi. Gayet güzel. Almanya kaçıncı sırada? 3. sırada bulunuyor. Güçlü bir ülke. Hemencik birazcık araştırmaya para verelim ki enflasyon çıkmasını önleyelim dostlar. Şimdi Almanya güçlü bir ülke ama eyalet istikrarlarına bakıldığında toprakları henüz yeni fethetmiş bir ülke diyecektim. Yok abi. O kadar da yeni değilmiş demek ki. Tamam. Almanya savaşımı ilan ediyorum. Aynı şekilde Slovakya'ya da savaşımı ilan ediyorum. Evet, savaşa hazırız. Zaten arkamızda 6,5 milyon dukatlık bir para var. Hani geriye falan düşsek bile bir sıkıntı olmayacaktır büyük bir ihtimalle. Yüksek bir ihtimalle. O yüzden sıkıntı etmeden girdim dostlar savaşı direkt ben. Turumuzu atlayalım bakalım. Önce bir önden bir güçlerini görelim bakalım Alman devletinin. Evet, ilk tur bayağı tırt çıktı abi Alman devleti. Herhangi bir saldırı falan görmedik. Ciddi bir saldırı görmedik. Gayet iyi. İlk tur güzel geçti. Hep böyle gidecekse abi ben <laughs> 100 tur savaşmaya da razıyım. Sıkıntı yok. Hep böyle gidecekse oynayalım. Tamam. Güzel. 43.000 asker burada oldu. Buranın artık zaten sonu yok abi. Buraya şöyle sonu var daha doğrusu. Hemen çıkmaz yola gidiyor. O yüzden şuraya bir 10.000 asker yolla. Gerisini buradan devam ettir. Hatta buraya da bir 5.000 asker yolla. Gerisi ana cepheye doğru devam etsin ki o askerleri orada kaybetmeyelim dostlar. Evet, güzel. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Şimdi sen o çıkmaz yola doğru gir abi. Oradan sonrası artık zaten karanlık. Şimdi sen de şuraya doğru gel bakalım. Devam edin abi. Devam edin. Hiç beklemeye lüzum yok. Evet, gayet güzel. Orada birazcık zorlanıyoruz gibi sanki. 1150 buraya yolla bakalım. Orada bir savunma gerçekleştirelim. Bu 5000 de oraya desteğe gitsin bari. Sen 20.000'i buraya yolla. 20.000 abi. 20.000. 20.000 de buraya yolla. Orayı hemencik bir bitirelim. Tamam mı? Hemen bitirelim. Sonra asıl saldırılara geçelim. Ana cepheye. Aynen öyle abi. Oraya da saldır. Evet, güzel güzel. Alman devleti direniyor ama bizim karşımızda çok da bir şansları yok yani büyük bir ihtimalle. Şimdi hemencik abi kayın şuraya doğru, tamam mı? Sen buraya geliyorsun. Sen de en az ordu nerede varsa oraya, buraya geliyorsun abi. O kaç askerdi lan öyle? Ha, 2200'müş abi, biraz fazla sandım da o sayıyı. Oğlum yalnız orayı alacaklar. Sen gitme, sen gitme. Sen şuraya doğru git bakalım. 20.000 askerler, artık orayı birazcık daha önemsememiz gerekecek gibi görünüyor anlaşılan. Sen de sadece buraya git abi o zaman. Hatta gitme gitme. Hepiniz burada kalın aynen. Gayet güzel. Artık yavaştan saldırıları o zaman daha hızlı bir şekilde devam edebiliriz dostlar. Devam edin abi. Hiç beklemeye lüzum yok. Devam et. Devam et. 19.000.
19.000 de buraya, 21.000 de buraya, 27.000 de öne doğru devam etsin bakalım. Gayet güzel. Almanlar buradan gelip hani bir şeyler yapabileceğini sanıyor ama yanılıyorlar abi. Oradan gelip hiçbir yere varamazlar çünkü buraya benim 20.000 tane ordum geliyor. Şimdi gitmeyin, sadece buraya gidin abi. Normalde buraya gidiyorlardı. Buraya gitsinler, buradan sonra ikiye bölüp ayıracağım. O yüzden sadece oraya gitmelerini istedim. Devam edin abi saldırılara. Son hızınızla hiç beklemeye lüzum yok. Güzel. 33.500, 34.000. Atlayalım abi turumuzu. Evet, Almanlar hala oradan saldırmaya devam ediyorlar abi. Sanırım bir medet umuyorlar oradan ama hani boşuna medet umuyorlar abi. 5000 asker de buraya yolluyorsun. 5000 asker de buraya yolluyorsun. Önlerini kesiyoruz tamamıyla. Şimdi artık burada düz bir çizgi, düz bir sınır oluşturduğumuza göre buradan daha hızlı bir şekilde saldırılarımıza devam edebiliriz sanırım. Evet abi, medet umdukları her yeri yok ediyoruz şu anda Almanların. Orada kaç asker? 187 bin mi? Abi ne yaptın? Abi o ne? 187 bin mi abi? 187 bin dedi lan. 187 bin dedi lan. Oğlum 187 bin. Oo. Ne yaptın abi sen ya Merkel abla? Yapma öyle şeyler bir daha bak. Korkuttun şu anda beni. 187 bin ordu ne oğlum? Oha. 40 bini buraya yolla. Şu geride bir ordu oluşturalım bakalım. Çünkü adamlar bizi deşecek. Bizim ülkede o kadar ordu var mı ki? Orduların yarısını oraya göndereceğiz demektir bu. Vay be. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Bu kadarını da beklemiyordum ben. Şaşırdım şu anda. Helal olsun. Tamam, 40 bin asker. Başka? Bunu da bir 30 binini gönder bakalım. 30 bin daha kaç etti abi? 70 bin etti. Kaç vardı? 160 bin miydi? Her neyse. 70 bin. Şuradan birazcık gönder 20 bin daha. Kaç etti abi? 90 bin. Şuradan gönder 20 bin daha. 110 bin etti abi. Şuradan bir 10 bin gönder. 120 bin etti. Buradan birazcık daha gönder. 10 bin daha gönder. 130 bin. Lan ordu kalmadı oğlum. 10 bin daha gönder. 140 bin. Buradan 5 bin gönder. 5 bin daha gönder. 145. 150. Buradan bir 10 bin gönder bakalım. 160 bin oldu abi ordu. Birazcık da ordu basarız burada. Aynen öyle, tamamdır. Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Evet, 181 bin oldu abi orada. Adama bak, Allah'ım yarabbim. Şurada birkaç kez bir asker alma işlemi yapalım bari. Burada ve çevresinde tabii ki. Çünkü yoksa bu adam bizi deşecek abi. Açık bir şekilde deşecek yani. Göz göre göre yok olup gideceğiz abi. Şu anda birazcık tırstım. Korktum. Almanya beni korkuttu abi. Ben burada birkaç kez daha asker alma yap. Yap abi, yap yap yap. Çekinme. Yap ne kadar yapabiliyorsan. Eline ne kadar geliyorsa artık. Burada da bir ordu bas. Bir kez daha asker alma yap. Yapın abi bir şeyler. Bir şeyler deneyeceğiz artık. Budapeşte de bayağı bir ordu çıkıyormuş. Yap abi asker almaları. Güzel, bayağı bir ordu topladık. Güzel. Burada da birazcık daha yap. Para zaten bol abi. Hani şu an baba parası yiyormuş gibi hissediyorum kendimi. O kadar rahatım ki abi.
Bayağı rahatım şu anda. Orayı halledeceğiz, sıkıntı yok. Askerlerle bir toplansın da. Yalnız adam 181 bin orduyla geldi, şaka maka yani. Nereden çıkardın oğlum o kadar orduyu ya? Vay be yani inanılmaz. Almanya'dan beklemezdim abi. Merkel ablamız iyi hazırlanmış. Evet. Neyse ki anlaşılan bütün askerleri oraya sevk ettiği için ön cephede çok güçlü bir saldırıyla gelemiyor karşımıza. Öyle görünüyor yani. Tamam, ben artık daha fazla beklemek istemiyorum. Çünkü adamlar orada yayılıyorlar. Dostum bak, git şuraya git, tamam. Yakın bir yerde buluşun ki daha hızlı bir şekilde hareket edebilelim. 40 bin asker beklesin bakalım. Şuraya gitsin. Sen nereye gidiyorsun abisi? Sen de oraya git. Tamam. Tamam abi. Hepsi bir oraya gitsin de. Toparlayacağız abi. Sıkıntı yok. Toparlayacağız. Toparlayacağız. Hatta bak şöyle yapın. Bir kez daha iptal edeceğim dostlar. Kusura bakmayın. Birazcık daha bu tarafta toplanın abi. Aynen öyle. Birazcık daha burada toplanın. Ki daha çok Almanya'nın saldırdığı bölgeye daha yakın bir yerde olalım. Daha çok buraya abi. Aynen öyle. Toplanın bakalım orada. Birkaç tur sadece savunma yapacağız dostlar. Bekleyeceğiz yani sadece. Gayet iyi. Toplanın abi. Hadi ha gayret. İki tur daha ya hadi. Bir şey kalmadı hadi. Dayanın bakayım. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Allah belanı vermesin ya. Toplan şurada. Evet, Almanlar iyi saldırıyor lan. Adamlara bak, yayıldılar iyice. Evet abi, artık buradan sonra bizim zamanımız başlıyor, tamam mı? Buradan sonra bizim zamanımız başlıyor. 209 bin askerimizi topladık. Hemen şimdi bölmeye başlıyoruz abi yavaştan. 20 bin asker buraya gider. Tamam mı? 20 bin asker buraya gider. 20 bin buraya gider. 149 bin de buraya gider. Hadi bakayım. Hadi bakayım, gelin bakalım. Tamam mı? 1000 asker buraya gelsin. Siz de şöyle bölünün bakalım. 4000 Venedik'e yolla. 4000 de buraya yolla. Devam et abi, atla turu. Şu sırayı bir kez bize versen ne olur, yalvarırım ya. Hadi be. Yalnız oralarda da ilerliyor bu adam. Oralarda onları bir durdurmamız gerekiyor abi bizim acilen, hızlıca hemen şimdi durdurmamız gerekiyor. En azından kısa bir süreliğine durdursak, o bizdeki 200 bin kişilik ordu yayılana kadar bir bekletebilsek onları, sıkıntı çıkmayacak. Ama bu adamlar durmuyor abi. Bu adamlar bayağı önüne geleni Terminator gibi, Alman panzeri gibi ezip geçiyorlar abi. Bas abi orduları bas. Beklemeye hiç lüzum yok, bas. Adamlar çünkü delip geçecekler şimdi oraya yani. 20 bin asker varmış. 10 bin buraya yollarsın. 10 bin de buraya gider. 20 bin asker var aynı şekilde. Tamamını oraya yolla. Burayı da ikiye böl. 70 bin. 70 bin. Askerlerimizin az olduğu yerlerde birazcık da asker alma işlemi yapabiliriz. Tamam mı? Asker alma. Aynen öyle. Asker alma. Bir kez daha asker al. Şurada da al. Al abi, her yerde al. Para bol zaten. Hani yeter ki durduralım şu anda. Onları durdurmak çok önemli. Şurada da bir asker almaya. Hele Ukrayna'ya girmelerine izin vermeyelim. Orada sanırım asimilasyonlar bile daha bitmemişti. Ukrayna'ya girmelerine izin vermememiz lazım. Buralarda onları durdurmamız lazım dostlar. Gayet iyi. Bastık ne kadar basabiliyorsak artık. Elimizden geldiğince, elimizden gelenden fazlasını yaptık abi. Bakalım. Atlayalım turumuzu.
Oğlum kaç askerle saldırıyorsunuz? Yavaş gelin ya. O ne oğlum öyle? Hayvan gibi saldırıyorlar lan. Acımasız herifler ya. Buradan devam et abi. Buradan yürürüz artık biz. Devam et. Devam et hadi, durduracağız abi. Bir şey kalmadı hala gayret. İtalya bize savaşı ilan etmiş. Barış Antlaşması'nı kabul edecektir diye umuyorum. Ya umarım kabul eder. 16. sırada bence kabul eder abi. Kanada da aynı şekilde zaten kabul etmeye mahkum diyebiliriz. Bu arada ülkede hayvan gibi enflasyon var. Araştırmaya birazcık para verdim. Şurada bir ordu basımı gerçekleştir. Asker alma. Asker alma. Tamam, bu kadar yeter. İyice yıprattık abi bence artık buradan sonra çok da fazla bir şey yapamazlar diye düşünüyorum inşallah. Bakalım. Yapabilirlerdi abi. Ben bu adamlardan her şeyi bekliyorum. Şu anda Almanlar beni bayağı bir şaşırttılar. Ayrıca artı olarak korkuttular abi. Şu anda Almanlardan korkuyorum. Tamam mı? Bundan böyle Almanlardan korkacağım her seride. Adamların elinden her an bir kaza çıkabiliyor abi. Devam et bakalım. Bas abi orduları artık ne kadar geliyorsa. Ne kadar geliyorsa bas. Bas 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 bas. Gayet iyi. Tamam, artık durduracağız gibi görünüyor dostlar inşallah. Bakalım. Buradan sonra bir sıkıntı çıkacağını daha fazla sanmıyorum. Çünkü ülkede ne kadar askere alınabilecek nüfus varsa hepsiyle askere aldık. <laughs> Ülkede adam kalmadı abi. Ülkede adam stoğu bitti artık. Hani ülkede adam bırakmadık abi. Evet. Atla bakalım turu. İtalya savaşı yine. İkisi de kabul edecek. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, oradan da geçmeyi başardılar. Evet. Ha, ya adamlar delip geçiyor abi. Bu ne lan? Durduramıyoruz abi adamları. Evet, orada da durdurdular bizi. 10.000 asker, hatta 12.000 asker buraya yolla bakalım. 8.000 de buraya yolla. 70.000 asker varmış burada. 35.000 buraya gider, 35.000 buraya gider. 54.000 de burada varmış. 27.000 buraya gider. 27.000 buraya gider. 3.500 buraya desteğe. 2.900 buraya desteğe. Siz de burada birazcık asker basın bakalım. Bas abi askerlere. Birazcık daha asker alma işlemi. Hadi bakayım abi. Halledeceğiz buraları hadi. Buradaki bu savaşı bitirdikten sonra burada kalan askerleri tabii ki de ana cepheye göndereceğim. Ve artık Almanya'nın ana cephesini iyice zayıflatacağız dostlar. Sıkıntı çıkmadan bu savaşı kazanacağız. Eğer şuradaki şu direnişi bitirebilirsek sıkıntı çıkmadan Almanların ana cephesini rahat bir şekilde, bayağı rahat bir şekilde düşüreceğimizi umuyorum. Umuyorum bak, emin değilim. Umuyorum. Çünkü Almanlardan her an her yerde bir şey çıkabiliyor abi. Adamlar buradan 168 bin ordu çıkardılar. Ben artık her şeye inanabilirim. Ben artık her şeye inanırım abi. Güzel. Devam et. Bas bakalım orduları. Asker alma, asker alma. Asker alma. Bir kez daha. Gayet iyi. Başka ordumuzun az olduğu bir yer burada azmış. Asker alma yap. Asker alma yap. Bir kez daha yap. Tamam, yeter. Şurada da bayağı bir az kalmış ordumuz. Yap asker almayı abi. Yap artık. Nüfus umurumda değil. Yapacak bir şey yok artık. Yap asker almayı. Param bitti. Ha yok, hareket puanı bitmiş. Tamam. Atlayalım abi turumuzu. Evet, bu sefer oha 90 bin mi? Ha 9 binmiş abi, bak korktum, görüyor musunuz? Artık gece rüyalarıma bile girer yani o 160 bin asker. Sıkıntı. Sıkıntılı bir durum. Yine tur atladım yanlışlıkla. Allah kahretmesin böyle işi.
Tamam abi, saldır saldır, sıkıntı yok, saldır saldır, sıkıntı yok. Devam et devam et devam et devam et. Halledeceğiz bunları ya, bunlar bizden güçlü olamaz abi, hani bunlar bizi geçebilecek devletler değil ya, sıkıntı yok. 14.000 asker de geriye yolluyorsun. 10.000 asker de ileriye doğru gelsin. Artık yavaştan dostlar saldırılarımıza bence hızlandırabiliriz. Hani bakalım. Bence buradan sonra artık yavaştan durduracağız abi onları. Hatta bırak durdurmayı, artık baskın olan taraf yavaştan biz olacağız dostlar. Bundan eminim yani. Tamam mı? Aynen öyle, bak görüyorsunuz abi, artık geçemiyorlar savunmamızı. Gayet güzel abi, gayet güzel. Çok güzel. Devam edin abi, hadi bakayım, artık bizi kimse tutamaz buradan sonra. Tamam mı? Devam ediyorsunuz buradan. Durmak yok abi. Çok iyi bir savunma yaptık gerçekten de orada. Birdenbire 168 bin asker çıktı. Hiçbir savunmamız vesaire yoktu. Ama buna rağmen onları durdurmayı başardık mı? Başardık abi. Gerçekten iyi bir liderlik örneği sergilediğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Gayet güzel. Evet, bir kayıp daha yaşadık orada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Şurayı şöyle böl bakalım. Bölme, tamam. Direktmen yolda burada asker bas. Aynen öyle. Aynen öyle. Artık önlerini keseceğiz dostlar. Artık buradan sonra bir kaçış yolları yok. 6000 buraya, 6000 de buraya gider. 8300 saldırsın. 13.000 de buraya gitsin. 32.000 de buradan desteğe gelsin. Siz de saldırın abi artık önünüze neresi geliyorsa. Gayet iyi. Devam et abi, devam et. Şurada bizi bir durdurdular sanırım, değil mi? Burada bir tık daha bir asker basabiliriz. Burada zaten 14.000 asker varmış. Saldırsınlar. Siz de saldırın. Sen de saldır. Artık hiç kimseyi tutmuyorum buradan sonra. Gayet iyi atladık turumuzu. Gayet iyi, gayet iyi, gayet güzel. Evet, artık yavaştan ana cepheye gözünü dikmeye başladı Almanlar. Ama ana cepheden bana hiçbir şey yapamazlar abi. Ana cepheye zaten burada gördüğünüz bütün askerleri birazdan ana cepheye göndereceğiz. O yüzden ana cepheden çok da bir medet ummalarına bence gerek yok. Ana cepheden fazla bir şey yapamazlar abi. Ana cepheden çok büyük şeyler yapamazlar. 16.000 buraya gider. 16.000 de buraya gider. 12.000 de buraya gitsin bakalım. Bu arada video kaç dakika olmuş abi? Bir dakika bir bakalım hemen. Kaç dakika olmuş bir bakalım abi. Bakıyoruz. OBS nerede lan? Heh. Kaç dakika abi bu? 20 dakika olmuş dostlar. Yavaştan bu videoyu burada bitirelim. Yine güzel bir bölüm oldu. Bir dahaki bölümde Almanya Savaşı'na kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Hemen şöyle bir kaydetmek adına son bir tur daha oynayalım. Kaydet dedik abi. Şöyle bir tur daha geçelim bakalım. Saldırın abi artık. Bu turda bitirelim hadi bak. Bu turda o gerideki kalan Alman askerlerini tamamen bitirelim. Bölümü güzel bir yerde bitirmiş olalım. Hadi bakayım. Tamam mı? Tamam mı abi? Sen de şuraya git, sen de şuraya git. Siz kalın yerinizde, tamam. Atladık abi turu. Gayet güzel. Evet dostlar, hedefimizi gerçekleştirerek bir bölümü daha burada noktalıyoruz. Almanya Savaşı'ndan alnımız ak bir şekilde çıkacağız gibi görünüyor dostlar. Bu bölümü yavaştan burada bitirelim. İzleyen herkese teşekkür ediyorum dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de Discord sunucumuza katılabilir, bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.